Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni Yunus Hoca, Peygamberimizin hayatıyla her sene aralıksız soru gelen bir konu Peygamberimizin hayatıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar Peygamberimizin vefatı var. Burada Peygamberimiz veda haccını yapıp Medine'ye döndükten bir sene sonra hastalanıyor. Zamanla rahatsızlığı artıyor. Hazreti Muhammed Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sekiz Haziran altı yüz otuz iki yılında altmış üç yaşında vefat ediyor arkadaşlar. Şimdi veda hutbesinde <clears throat> evrensel mesajlar var. Veda hutbesini Peygamberimiz nerede veriyor? Arafat dediğimiz bölgede arkadaşlar. altı yüz otuz iki yılında kalabalık bir Müslüman topluluğuyla birlikte hacca gidiyor, hacca gidiyor ve bu hac onun hem ilk hem de son haccı olmuştur Peygamberimizin. İslam tarihinde bu hacca veda haccı olarak isim veriyoruz. Peygamberimizin yapmış olduğu ilk ve son hacca e, veda haccı olarak isim veriyoruz, adlandırıyoruz. Hazreti Muhammed veda haccı sırasında Arafat'ta binlerce Müslümana bir konuşma yaptı. Arafat'ta neresidir? Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın cennetten atıldıktan sonra buluştuğu ve dünyada bir araya geldiği yerdir. İşte bu veda, veda haccının yapıldığı e, Arafat bölgesinde Peygamberimizin Arafat tepesine çıkıp yaklaşık yüz yirmi bin tane sahabeye konuşma yapmasına veda hutbesi diyoruz. Burada Allah birdir, Hazreti Muhammed onun elçisidir. Bütün insanlar eşittir. Arap'ın acemi, Acemin Arap'a üstünlüğü yoktur. Bütün Müslümanlar kardeştir. Kan davaları kesinlikle yasaktır. Kadın haklarına önem verilmelidir. Kimse kimsenin malını haksız yere yememelidir diyor. Arkadaşlar Peygamberimiz zamanında gençler var. İlk Müslüman olan gençler var. O, o kısmını geçiyorum. İşte Hazreti Ali biliyorsunuz kahramanlığı ve cesaretiyle e, ün salmış. Hazreti Ali Bedir, Uhud, Hendek ve Hayber gibi savaşlara katılmış. E, genç bir davetçi, İslam'ın ilk öğretmeni, Peygamberimizden sonra ilk öğretmeni, e, çok pardon arkadaşlar, davetçi olarak çok pardon, evet hemen söyleyelim. E, Ebi, Erkam bin Ebil Erkam, Peygamber Efendimizin e, arkadaşlar tebliğde yol arkadaşlar İslam'a ilk giren gençlerden bir tanesidir. Safa Tepesi'nin hemen yanındaki evi Hazreti Peygamber ve Müslümanlar için bir karargah olmuştur. Yaklaşık üç yıl Peygamber Efendimiz e, Darül Erkam dediğimiz Erkam'ın evinden faaliyette bulunmuştur. Müşriklerin burayı düşünememelerinin sebebi bu kadar büyük bir davanın bu kadar küçük on dokuz, on sekiz on dokuz yaşlarındaki bir gencin evinden ilerleyebileceği akıllarına dahi gelmemiştir. Arkadaşlar genç bir öğretmen Musab bin Ümeyr İslam'ın ilk öğretmenidir. Ailesi onu İslam'dan vazgeçirmek üzere birçok e, işkence ve çarelere maruz bıraktı. Ama Musab bin Ümeyr radıyallahu anh bunu bırakmadı. Medine'ye Peygamberimizin göndermiş olduğu ilk muallimdir ve İslam'ın ilk öğretmenidir. Genç bir komutan Usame bin Zeyd radıyallahu anh arkadaşlar Peygamberimizin evlatlığı ve azatlısıdır. Ve Peygamber Efendimizin arkadaşlar on dokuz yaşında İslam ordularının komutanı yaptığı Usame bin Zeyd çok önemli bir şahsiyettir. Yani düşünün on dokuz yaşında İslam ordularının komutanı oluyor.
Genç bir yönetici Muaz bin Cebel, arkadaşlar mükemmel bir insan, mükemmel bir sahabe. Bu da arkadaşlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Huneyn Savaşı ve Taif kuşatması dışında bütün askeri seferlere katılan bir insandır. Hazreti Peygamber genç bir yetenek olarak Muaz bin Cebel'i Hicretin dokuzuncu yılında zekat memuru ve kadılık göreviyle Güney Arabistan'a göndermiştir. Arkadaşlar zirve e, Yemen'e e, şöyle söyleyelim, peygamberlik iddiasında bulunan ve bölge halkından pek çok kişiyi etrafında toplayan Esvet el-Ansi'nin etkisiz hale getirilmesi ve bölgede Müslümanların yeniden hakimiyet kurma, kurmasında yeni bir görev alması için oraya vali olarak tayin etmiştir. Peygamber Efendimiz soruyor Hazreti Muaz'a, bir şeyle karşılaştığın zaman neye bakarsın? İlk Allah'ın kitabına, sonra peygamberin sözlerine yani hadislere ve daha sonra e, içtihat ederim diyor. Rey kullanırım diyor. Aklını kullanırım diyor. Arkadaşlar genç bir alim Hazreti Ayşe annemiz, Peygamber Efendimizin hanımı, mükemmel zihin, mükemmel bir zihin, mükemmel bir beyin. Peygamberimize ait olan birçok hadiste Hazreti Ayşe annemizin <clears throat> aktarımı söz konusudur. Genç bir anda Hazreti Fatıma, biliyorsunuz Hazreti Ali'nin, Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın evliliklerinden Hazreti Hasan ve Hüseyin, dünya, Hüseyin dünyaya gelmiştir. Genç yaşta anne olan Hazreti Fatıma çocuklarını İslam ahlakıyla örnek bir şahsiyet olarak yetiştirmiştir. Ee, sorumluluk sahibi Esma binti Ebi Bekir. Bu da arkadaşlar Hazreti Ayşe'nin kardeşidir. Peygamberimizin sadık dostu, ha, sadık dostu Hazreti Ebu Bekir'in kızı, müminlerin annesi Hazreti Ayşe'nin kız kardeşidir. Arkadaşlar Habeş Kralı'nın huzurunda bir genç Cafer bin Ebu Talip, Müslümanların işkenceleri arttığı zaman Müslümanlara e, Mekke'den bugünkü Etiyopya olarak nitelendirilen Habeşistan'a Müslümanlar gittiği zaman orada Cafer bin Ebu Talip himayesinde ilk giden e, kişilerdir. Kur'an-ı Kerim'de gençler, arkadaşlar çok ayrıntıya gerek yok. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimiz e, hepsi şey yapıyorlar, önem veriyorlar. İşte putperestlikte Hazreti İbrahim'in işte putları kırması, gitmesi. Daha sonra burada mesela işte Ashab-ı Kehf var, inanan gençler biliyorsunuz e, mağarada uyutulan. Aynı zamanda burada Yusuf Suresi var Kur'an-ı Kerim'de gençlerle alakalı. Hazreti Musa ve Hazreti Şuayb var. Onun dışında İffet ve Haya örneği diğer mesela Hazreti Meryem'den bahsediyor. Bu şekilde çok ayrıntıya girmeden bunlardan söyleyebiliriz. Hazreti Muhammed'i anlama, hadis ve sünnet. Baktığımız zaman hadis, İslam dininde Hazreti Muhammed'in değişik olay ve sorunlar karşısında inananları aydınlatmak, Kur'an'ın bazı ayetlerini daha açık bir dille ifade etmek için söylediği sözler bütünüdür. Yani Peygamberimizin ağzından çıkan her şey bizim için arkadaşlar hadistir. Şimdi sünnet dediğimiz zaman da Peygamberimizin farz ve vacip dışında söylediği genel kural niteliğindeki sözleri ve davranışlarıdır. Sünnet Kur'an'dan sonra ikinci kaynaktır. Arkadaşlar Peygamberimizin e, söylediği, yaptığı her şey e, sünnet kapsamına girer. Hadis de sünnet kapsamına giriyor. Onu da söylemiş olalım. Bakın arkadaşlar şu kısım çok önemli. Şu kısım çok önemli. Sorularda gelebiliyor. Deneme sınavlarında birçok sınavda bunu soruyorlar. Şimdi sünneti üçe ayırıyorlar İslam alimleri. Bakın sözlü sünnet, fiili sünnet ve arkadaşlar takriri sünnet. Şimdi bu sözlü sünnete e, kavli sünnet de diyorlar. Yani O şekilde de şöyle bakalım bir. Evet, o şekilde de açıklanıyor. Şimdi sözlü sünnet dediği zaman mesela diyelim ki en-nezafetu minel iman. Temizlik imandandır. Ya da es-salatu imadü'd-din. İşte namaz dinin direğidir. Bu şekilde söylendiği zaman bu peygamberimizin ağzından çıkıp adı üstünde sözlü ya da kavli sünnet bizlere aktarılan e, kalıpsal yani cümle kalıplarıdır. Öyle söyleyelim. Fiili dediğimiz zaman peygamberimizin mesela sağ elle yemek yemeye başlaması, atıyorum işte elbisesini sağ elle giymesi ya da işte abdest alınışı vesaire falan, bunlar fiili sünnetin göstergesidir. Ve bir de takriri sünnet var. Peygamberimizin onaysal diye bakın burada yazan e, sünneti. Arkadaşlar bu da şu şekilde. Mesela Peygamber Efendimiz'e bir sahabe geldi, bir şey sordu. Peygamberimiz hiçbir şey söylemeden tebessüm ettiyse onaylaması manasına geliyor. Ya da mesela birisi geldi, Peygamberimiz kızdı, kızdı, kızışını belli etti böyle hani hiçbir cümle kurmadan ya da bir şey söylemeden direktmen hali, hali hareketiyle belli ettiyse işte biz buna takriri sünnet diyoruz. Yani Peygamberimizin onaylaması onaylamaması böyle yüzüyle belli olan durum. Yani o şekilde bir sünnet. Ee, dinin anlaşılmasında sünnetin önemi, burada yazılanları okumuyorum. Arkadaşlar şöyle, mesela Kur'an-ı Kerim'de namaz emrediliyor ama Kur'an-ı Kerim'de namazın nasıl kılınacağı, işte nasıl rüku, nasıl secde yapılacağı yazmaz. Ya da işte Kur'an-ı Kerim'de oruç tutun der. Kur'an-ı Kerim'de işte imsakta şöyle yapın, sahurda bunu yapın, işte o günlük oruç içerisinde şöyle yapın falan hiçbirisi yazmaz. Ya da kurban, mesela diyelim ki işte kurban kesilecek. Evet, kurban kesilecek ama kurban nasıl kesilecek mesela vesaire vesaire. İşte Peygamber Efendimiz bir nevi Kur'an-ı Kerim'in ya da dinin açıklayıcısıdır, kullanma kılavuzudur arkadaşlar. Bu yüzden sünnet büyük bir önem arz eder. Ayrıntı kısmına girmiyorum. Şimdi başlıca hadis kaynakları var. Bizim başlıca hadis kaynaklarımız altı tane. Arkadaşlar bakın Kütüb-ü Sitte altı kitap diye geçiyor. Ee, en başta bakın birinci sırada Buhari var. Ayrıntı kısımlarına girmiyorum. Buhari. İkinci sırada Müslim. Üçüncü sırada Tirmizi. Daha sonra Ebu Davud, Nesai ve İbn-i Mace'dir. Arkadaşlar bu üç kitaba, bakın bu sorularda çıkıyor. Deneme sınavlarında falan da soruluyor. Bu üç kitaba, daha doğrusu bu altı kitaba, çok pardon, altı kitaba üç kitap daha eklediğimiz zaman İmam Malik'in Muvattası, Ahmet bin Hanbel'in Müsnedi ve Darimi'nin Süneni eklendiği zaman Kütüb-i Sitte ve bu konuda üç kitapla birlikte oluşan yani dokuz kitaba çıkıyor ve arkadaşlar Tis'un Arapçada dokuz demektir. Kütüb-i Tis'a dediğimiz zaman da dokuz kitap manasına geliyor. Burada dokuz tane hadis kitabını öğrenmiş oluyor. Siz Kütüb-i Sitte'yi, Sittün Arapçada altı demek, Kütüb-i Sitte'yi yani altı kitabı bilseniz yeterli. Bakın Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, Nesai ve İbn-i Mace bu şekilde söyleyebiliriz. Arkadaşlar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şahsiyeti. Bu videoyu bitiriyorum. Diğer videoyla buradan kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar.